Ali amca toptan iki tur sırayı saldı. Kendisini kocaman alkışlayalım bir kere daha.
Karar sesinden sonraki sesi yapsa azar
Karar sesinden sonraki sesi.
Hadi
Orta tel mi?
Arka inat.
Tamam. Az sal, az sal. Sık.
Tamam.
O, tamam. Belin başı tozlu mozlu, belin başı tozlu mozlu, güzelleri badem gözlü, güzelleri badem gözlü. Kız seni sever oğlan sözlü, kız seni sarar oğlan sözlü. Gelin gelin aldı ay gelin, al yanağı ballı vay gelin. Gelin Gelin aldı vay gelin, yanakları ballı ay gelin. Belin başı taşlı maşlı, belin başı taşlı maşlı, güzelleri hilal kaşlı, güzelleri hilal kaşlı. Kız seni saran oğlan yaşlı, yar seni saran oğlan yaşlı. Gelin gelin aldı ay gelin, al yanağı ballı vay gelin. Gelin gelin aldı ay gelin, yanakları ballı ay gelin. Teşekkür ederiz. Şimdi sırada tekrar Gülay abla var.
Teşekkür ediyorum. Ben yine madem bugün biliyorum ki buraya gelen misafirlerimizin hepsi iyi bir dinleyici. Ben o yüzden yine kulak... Çok, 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 çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Yüreklerinize sağlık, o sizin yüreğinizin güzelliği. Ben yine hikayesini halamdan dinlediğim, kulakları çınlasın, onu da buradan selamlıyorum. Ondan dinlediğim bir ağıt okuyacağım. Ee, akşam gelin alıp sabah suya gittiği yerde kurtların parçaladığı, yani bizim deyimimizde canavarların yediği bir gelinin ağıdını okuyacağım. Menendi, menendi, şu dağ menendi, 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 şu dağ menendi, giyindi kuşandı, dağa yöneldi, giyindi kuşandı, dağa yöneldi. Ngala kelimlerine eltesi bölendi, Ngala kelimlerine eltesi bölendi. Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldılar gök üstünde kalır mı? Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldılar gök üstünde kalır mı? Dayana dayana dayandım taşa, dayana dayana dayandım taşa, ün ettim çağırdım Yedi kardeşe, ün ettim çığırdım yedi kardeşe. Yedi kardeşim da duymadı sesimi, yedi kardeşler da duysana sesimi. Hacı babam hayrat versin fesimi, Hacı babam hayrat versin fesimi. Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldığı yük üstünde kalır mı? Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldığı yük üstünde kalır mı? Evimizin önü ak üzüm asması, evimizin önü ak üzüm asması, gelinin giydiği yayla basması, gelinin giydiği yayla basması. Gelini sorarsan kurtlar sofrası, gelini sorarsan canavar hastası. Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldığı yükü üstünde kalır mı? Akşam gelen gelin sabah ölür mü? Aldığı yükü üstünde kalır mı?